Dostlar merhaba, bir başka videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pokemon'un son oyunu, Switch'e çıkan son oyun Pokemon Legends Arceus'u açacağız. Çok istiyordum. İlk başlarda stok bulamamıştım fakat hem de uygun fiyata Kega Games'ten aldım. Her ne kadar Nintendo şeridi olsa da muhtemelen bu paralel ithalat. Çünkü bu resmi satıcı Gizala gözükmesine rağmen oyunun fiyatına zam gelmiş ikinci partide. Şubat ayının Ocak ayının sonuna çıkmıştı oyun ve oldukça yorumlar olumlu. Ben de sizlerle birlikte bu yeni Pokemon oyununu kutusunu açmak istedim. Açıkçası Pokemon'la büyümüş bir neslin son temsilcileri olarak bu oyun oldukça ilgimi çekti. En azından oynanış kısmı geliştirilmiş önceki Pokemon oyunlarına göre. Dilerseniz birlikte şeridimizi açalım. Evet, açtık ve karşınızda Pokemon Arceus'un iç kısmı. Haritamız bu şekilde olacakmış. Kartuşumuza yakından bakalım. Evet, bu muhtemelen Rusya'dan ithal edilmiş. Yani ilk defa o son harfi Rus olan bir şey gördüm. Genelde o Euro ya da USA yazardı. Demek ki ithalatı artık oradan yapıyorlar. Hemen iç kabımıza da bakalım. Tabii bölge kodu olmaması büyük avantaj Switch'te. Evet, son derece güzel bir haritamız mevcut. Switch OLED'imiz de burada. Hemen oyunumuzu yerleştirelim. Muhtemelen update gelmiştir. Anında okudu. Bakalım. Evet. Update gelmiş. Hemen indirsin. Daha sonrasında birlikte giriş yapalım. Evet, çok kısa bir güncelleme yaptı. Yaklaşık bir dakika sürdü. Ve şimdi oyun açılıyor. Tabii ki İngilizceyi seçiyoruz. Evet, sesimizi açalım.
Evet. Yapalım. Şu arkadaşı seçelim. Kendi ismimizi yazalım. Evet, macera başlayacak. Tabii bunun ilk 1-2 saati oldukça durağan geçiyor oyunun. Daha sonrasında açık dünyayla tanışıyorsunuz. İlk başlarda bu greenler bayağı bir olmuştu. Yeşil alanlarda, özellikle kaplamalarda. Bakalım bu gelen güncellemeyle düzelmiş mi? Tabii PlayStation'dan falan sonra yüklemeler oldukça uzun sürüyor. Haydi uyan diyor. Uyanalım. Hayatta mısın çocuğum? Hayattaymışım. Gökyüzünden o şekilde düşerken bana şok geçirttin diyor. Allah'a şükür zarar görmemişsin diyor. Neredeyim ya da kimsin diyeceğiz. Neredeyim kardeş? Preludia sahilindeymişiz. Yukarıdan o düşmen hafızanı kaybettin diyor.
Tamam, tamam. Ne uzatmayalım. Kalacak yerim var mı diyor. Hayır, yok. Burada kimseyi tanımıyorsun. Geceyi geçirecek bir yerin yok diyor. Hayatta kalabileceğine inanamıyorsun. Yani ne yapacağımı bilmiyorum diyelim. Bir insan işte ihtiyacı olan insanı geri çevirmez. Tamam. Haydi aslanım. Kaçan bu Pokemon'ları yakaladım diyor. Toplamışım. Tamam. Tamam. Pokemon'un ne olduğunu biliyor musun diyor. Tabii ki biliyorum diyeceğiz. Bu Pokemon'lar bana ait diyor. İsmini bahşeder misin dedi. Ben de bana Saltuk diyorlar dedim. Tamam, haydi. Özür dilerim, kendimi tanıtmadım. Levent olmuş adı. Pokemon profesörüymüş. Tamam. Pokemon'lar kaçtı. Benden kaçmak zorunda mısınız tekrar diyor. Özür dilerim. Onları yakalamama yardım eder misin? Yalvarıyorum diyor. Ve kontrolü bize verecek muhtemelen. Bekleyin üçünüz bekleyin dedi. Ver kontrolü bize. Verdi, evet. Evet, karşınızda Pokemon Arceus. Bakalım şuralara gidelim. Her ne kadar kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama yani OLED'de gerçekten güzel gözüküyor. Güzel yapmışlar. Bir Zeldavari havası var oyunun. Tabii ben öyle oyunların büyük fanı değilim. Fakat hani elimden geldiğince gündemde takip etmek istiyorum. Ben genelde ekskluzif oyunları kutulu alıyorum. Bu zamanda kutulu oyunları almak oldukça lüks oldu. Hatta oyun oynamak lüks oldu. Fakat yapacak bir şey yok. Artık yavaş yavaş her şeye alıştığımız gibi buna da alışacağız. Ben Kega Games'ten aldım. Oradaki fiyatların daha uygun olduğunu gördüm.
Bakalım, belki alabileceğim son oyun olabilir ama işte Mart'ta da Kirby çıkacak. Onu da kutulu almak istiyorum, imkanım olursa. Benden şimdilik bu kadar. Ben biraz daha oyunu tanıyayım. İzledim fakat çok detaya inmedim. Oyunla ilgili görüşleri, spoiler yememek adına. Benden şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.